Çok değerli emekli kardeşlerim, bakın, oy verip başınıza tac ettiğiniz adamlar, ceylan koltuklarında oturan vekiller, siz seçtiniz ya, A K P'liler seçti ya. Bu insanlar Yeni Yol e, Partisi'nin vekili konuşurken en düşük emekli maaşının otuz bin T L, otuz beş bin T L arasında olması gerekir derken aradan böyle fırtlayan, sizin oy verip başınıza tac ettiğiniz A K P'li milletvekilleri kahkaha atıyor. Kime atıyor bu kahkahayı? Emekliye atıyor, dar gelirliye atıyor, geçinemeyene atıyor, fakire atıyor, fukaraya atıyor. Diyor ki enayi bana oy verdi, enayinin oyuyla ben günümü gün ediyorum. Ceylan derisi koltukta oturuyorum. Enayi de bok yesin diyor. Emekli pok yesin diyor. Çalışan bok yesin diyor. Ben diyor antrikot yiyeceğim, o da gitsin diyor hır yesin diyor. Şimdi soruyorum. Bu kadar başınıza tac ettiğiniz adamlar tepenize sıçtılar. Sıçmakla kalmadılar, sıvadılar. Sıvayla da kalmadılar, arkanızdan alay da ettiler. Bütün basına alay ettiler. Bir gün bana deseydiler ki meclis başkanına teşekkür edecek misin? Evet, edeceğim. Bekir, Bekir Bozdağ bir teşekkür hakkım var. Çünkü en azından A K P'de birisi dedi ki A K P'lilere gülmeyin, burası kahvehane değil. Bunlar herhalde kendilerini kıraathanede, pavyonda zannediyor. Karşısında konuşanı da kendilerinden biri zannediyor. Ama benim güzel emeklim, benim fakirim, benim fukaram, benim dar gelirlim de gidip bunlara oy veriyor. Hepinizi seviyorum dostlarım.